Abdülkadir Selvi'nin Hürriyet Gazetesi'ndeki köşe yazısını okudum. Orada bir kendince bir değerlendirme yapmış. Böyle Aleviler üzerindeki kararları kendilerinde ne zaman böyle hak olarak gördüler? Hangi Alevi kurumlarının, federasyonların başkanlarını bir araya çağırıp da işte böyle bir çalıştay yapacağız, birlikte ne yapabiliriz gibi bir samimiyet içinde bir görüş belirtmedikleri halde kendi kendilerince kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Yani kimsenin kendi kendine gelin gibi olmasına gerek yok. Eğer bizim taleplerimiz zaten bellidir iktidarlardan, yıllardan beri de bunu dile getiriyoruz. Bizim taleplerimiz cemevlerimizin inanç sayılması, toplumların eşit haklara sahip olması, eşit vatandaşlık haklarının tüm ülkedeki etnik yapılara hakça, eşitçe, adaletçe dağıtılmasıdır. Üç tane ana talebimiz vardır. Bunun dışında başka bir taleplerimiz bizim kesinlikle yoktur. Ama işte her seçime yakın bir dönemde, bir tarihte böyle ortaya çıkıp birileri işte cemevlerine ya da inanç merkezlerimize ya da Alevi kurumlarına böyle bir parmak ağzına bal çalar gibi bir gönül alma, bir şey alma, hatır alma gibi bir girişimlerde bulunuyorlar ve biz bunları hiçbir tanesini de kabul etmiyoruz. Bizim zaten dedelerimiz de çalışacak olan personel zaten bunu kabul etmez. Biz de kabul etmeyiz. Yani burada Diyanet İşleri bu ülkede 3-4 tane bakanın bütçesini götürüp kendince çok büyük bir lüks ve saltanat içinde yaşarlarken işte burada gariban halka da şükretmesini talep eden bir yapıya sahipler. Ve burada önce kendileri bir o lüks ve saltanattan, savurganlıktan vazgeçmeleri gerekir. Ondan sonraki şeyde insanların inançlarını istediği doğrultuda yaşamalarını sağlamaları gerekir. Biz cemevlerimiz onlarca işte çizgisi, kırmızı çizgi olacak. Diyanet bazında cemevleri kırmızı çizgi, iktidarlar bazında da cümbüş evi olacak. Bu söylemlerden dolayı geçmişten günümüze bir özür borcunuz var, onu yapmıyorsunuz. Bir helalleşmemiz var, onu gelip bizlerle paylaşmıyorsunuz. Bu helalleşmeler neticesinde işte bir gönül alma, hatır alma bazında insanları kucaklayıcı dayanışmaya yanaşmıyorsunuz. Ama her seçim arefesinde geliyorsunuz. İşte şunları şunları şöyle bir iyileştirme yapacağız. Cemevlerle ilgili bu düşüncelerimiz var. Düşünceleriniz sizde kalsın. Bizim o düşüncelere ihtiyacımız yok. Biz hak lokmasıyla, rızalık lokmasıyla kendi inancımızı, kendi ritüellerimizi, kendi canlarımızın rızalıklarıyla götürüyoruz. Ve götürmeye devam edeceğiz. Yıllarca böyledir. Bizim fazla bir lüks saltanat talebimiz yoktur. Bizim sadece inanç yerlerimize dokunmayın. Kurumsal yapılar olarak Türkiye genelinde, Avrupa düzeyinde de bizim belli bir taleplerimiz var. Öncelikle o taleplerin bir yerine getirilmesi gerekiyor. Masaya oturup karşılıklı birbirimizden rızalık almamız gerekiyor. Onun dışındaki taleplerimiz kabul edilmez.